Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün Başak Burcu için açılım yapacağız. Sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım. Haydi bakalım, 19 Haziran haftası seni bekleyen enerjiler nelermiş? Beğenen ve abone olan bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Ve tez vakitte inşallah hayatınıza sirayet etsin güzellikler diyorum. Sevgili Başaklar, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Dolar işareti olan yerden süper teşekkürden kanalımıza maddi destekte bağışta bulunabilirsiniz. Yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız mama, yem, su, bakım, veteriner ihtiyaçları için kendim yaptığım desteklerin arasına ekliyorum. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan mümkün mertebe paylaşıyoruz arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet sevgili Başak Burcu'm, bu hafta seni bekleyen enerjiler genel anlamda neymiş diye baktığımda burada diyor ki biraz düşüncelisin. Biraz fazla düşüncelerin var. Tefekkür halindesin daha doğrusu. Hani düşünce ama boş bir düşünce değil. Hani artık bundan sonra yolumu nasıl belirlemeliyim? Nasıl ilerlemeliyim? Nasıl hareket etmeliyim? Hangisi doğru olur? Hangisi yanlış olur? Ciddi anlamda güzel bir tefekkür içerisindesin. Burada sana mesaj şu: İç sesini dinle. Evet, kalbindeki sesi dinle. Kalbindeki ses sana hangi yolu gösteriyorsa o yoldan devam etmeye çalış. Çünkü bakın dualarınız var. Dualarınıza istinaden kalbinizdeki sesi dinleyeceksiniz ve topraklanma kartı diyor ki gerçekten artık güçleneceğin bir zaman dilimi, kök salacaksın arkadaşım. Doğru kararı verip doğru yolu seçeceksin dedi. Peki sevgili Başaklar, genel enerjiler bize neler söyleyecek bakalım. Şimdi Başak Burcu'm, burada öncelikle arkadaşım, yani birisi bakın hem Asa Şövalyesi hem Kılıç Prensi. İkisi, ama sen ikilemdesin. Senin ikilemde kalmana sebep iki kişi. Yani burada bu tarafla bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Senin ikilemde kalmana sebep olan iki kişi var dedi. Şimdi iki kişi arasında kalmış olabilirsin. Ama burada diyor ki bir tanesi sana bir hamle yapacak. Bir tanesi sana bir eylemde bulunacak ve sen ondan sonra kararsızlığından kurtulacaksın. Şimdi her iki tarafta kendi halinde olabilir ve sen acaba hangisi diyor da olabilirsin. Birinin yapacağı eylemle sen bu ikilemden kurtulup karar vereceksin. Bir tarafı terk etmek zorunda kalacaksın ama bu eylem öncesinde etrafında gerçekten düşünmeden konuşan insanlar olabilir. O insanların verdiği fikirlere mümkün mertebe uyma.
Sen kendi iç sesine, burada da söyledik ya, kendi iç sesine kulak vererek hareket edeceksin dedi. Peki devam ediyorum Başaklar. Aşıklar, Kılıç Kraliçesi, Kupa Dörtlüsü, Kılıç Dörtlüsü, Şeytan ve Asa Kraliçesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Bir dakika, bir dakika. Gel. Evet, şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Başaklar. Burada Aşıklar kartıyla açtık arkadaşlar. Yani birine gerçekten, şimdi buradaki şeytan kartı bana diyor ki hırs ve tutkuyla bağlı olan iki yürekten, iki gönülden bahsediyor. Ve burada der ki aranızda bir koparılamayan bir bağ var. Hani bir türlü bitirilemeyen, bir türlü vazgeçilemeyen bir bağ var. Ama sanki böyle arkadaşlar lütfen uyanlar alsın. Sanki böyle iki kadın bir erkek enerjisi var gibi geldi bana Başaklar. Çünkü her iki tarafta, her iki kadın da aslında ayaklarının üzerinde duran, sağlam duran, güçlü duran bir karakter. Ama beni izleyen taraf eğer ki dişilse burada diyor ki bir taraf ciddi darbe almış. Belki emeklerinin karşılığını alamadı. Belki gerçekten canı çok yandı bu süreçte. Ve bu kişinin kalbi bu kişiye bağlı. Yani acı çektirdiği kişiye bağlı. Ve Aşıklar kartı da diyor ki Başak Burcu'm, o kişi zor olanı seçecek. Aşkı seçecek. Belki de sensin. Sen seçeceksin beni izleyen sevgili eriller. Evet, devam ediyorum Başaklar. Büyücü, para beşlisi, denge, kılıç ası, para sekizlisi ve asa dörtlüsü. Evet sevgili Başaklar, bu kısımla uyumlanan arkadaşım. Öncelikle burada maddi anlamda bir kazancın, beklediğin bir para ya da beklediğin bir destek olabilir. Şimdi aslında alman gereken, belki de hakkın olan bir durumdu bu. Hakkın olan bir paraydı. Şimdi burada diyor ki aslında çoktan alacaktın ama üçüncü bir kişi, bir kadın karakter bu duruma müdahale ettiği için sen alman gerekeni zamanında alamadın, zamanından sonra alacaksın dedi.
Şimdi bir de kendini bulunduğun yere, bulunduğun ortama, bulunduğun aileye ya da ne bileyim arkadaş çevresine, iş çevresine ait hissetmiyor olabilirsin. Burada diyor ki bu durumu değiştirmek için bazı uğraşlar da vermiş olabilirsin. Ama burada artık hayatını dengeye oturtacağını, kılıç ası yaptığın hamlelerin boşa çıkmayacağını ve amacına ulaşacağını gösteriyor arkadaşım. Ve diyor ki amacına ulaşacaksın. Kendine ait hissetmediğin yerden bu hafta mümkün mertebe bir eylem yapıp uzaklaşabilirsin. Ondan sonra artık hayatında bir şeyler yoluna oturacak ve dengede olacak dedi sevgili Başaklar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Savaş arabası, para yedilisi, kule, asa ikilisi, aziz kartı ve para dokuzlusu. Evet sevgili Başaklar, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Bitirdiğin bir ilişki, ayrıldığın bir kişi, yıkılan kule, belki boşanmak üzere olduğun, boşanma kararı aldığın bir kişi. Şimdi seni çok düşündüren bir süreç, çok düşündüğün bir süreç ve o düşüncelerin ardından yaşadığın bir yıkımdan bahsediyor. Belki de hissediyordun, çok fazla düşündün ve sonra bu yıkımı yaşadın. Şimdi burada diyor ki ayrılmış olan arkadaşlarım, karşı taraf da gerçekten çok düşünceli şu anda. Hani bir şeyleri kabul edememiş, bir şeyleri sindirememiş ve bir şeyleri hala bitti olarak görmediği bir enerjide. Şimdi o kişiye dair beşli bir vakitte bir şeyler öğreneceksin. Belki yaşadığı hayata istinaden, belki eylemlerine, belki kendine istinaden öğreneceğin şeyler olacak dedi. Yani bu belki hani sanmıyorum ama ufak tefek bir rahatsızlık durumu da olabilir. Çünkü sonrasında sen bir yola gidiyorsun. Ondan öğrendiğin şeylere istinaden bir rahatsızlık, ufak tefek bir kaza falan öğrendiğin şeye istinaden yola çıkabilirsin dedi. Sonra orada o kişiyle karşı karşıya geldiğin zaman aslında ne kadar güçlü olduğunu, aslında duruşunun ne kadar doğru olduğunu fark edeceğin bir süreç yaşayacaksın dedi. Peki sevgili Başaklar, duygular bize ne söyleyecek bakalım? Senin duygularınla başlıyorum Başak Burcu'm.
Arkadaşlar duygulara baktığımda bir kısmınız için <clears throat> zamansız bir şekilde ya da uygunsuz bir şekilde ya da beklenmedik bir şekilde bazı sırların ortaya çıkması mevzu bahis olmuş olabilir bazılarınız için. Şimdi bu durum sende sıkıntılı bir sürecin başlangıcını getirmiş de olabilir. Ve kendini ciddi anlamda kapana kısılmış gibi hissediyor olabilirsin. Bazılarınız için de bu durumu yaşamaktan korkuyor olabilirsiniz. Hani bir şeylerin açığa çıkması, bazı sırların gündeme gelmesi, bazı sırların ifşa olması endişesi de taşıyor olabilirsin. Şimdi her iki şekilde de can sıkıcı süreci kendine çekiyorsun. Yani negatif düşüncelerden, korkulardan kurtulman gerekiyor. Karşı tarafa karşı bir kaybetme korkusu, tamamen kaybetme korkusu varsa bunu da bir atman gerekiyor. Çünkü senin suçluluk hissedeceğin, senin kendine kızacağın ya da gerçekten kaybetmekten korkacağın bir durum yok ortada. Sadece birazcık böyle akışta kal, birazcık zamana bırak, zamanın şifalanmasını sağla. Bu durum senin korkularına da iyi gelecek. Hani böyle korkular, endişeler kalbinde varken çok fazla karşı tarafla diyalog içerisinde olma dedi. Karşı tarafa baktığımda duygularına bu hafta, bakın mesela sevgili Başaklar burada diyor ki karşı tarafta aslında bir belirsizlik içerisinde acabaları var. Böyle olaylara tepki veremediği bir ruh hali içerisinde de olabilir. Ve onun da aslında kendi içinde korkuları var. Şimdi sen burada kaybetme korkusunu çalıştırıyorsun. Aslında tamamen kaybetme ya da o aranızdaki güven bağını tamamen kaybetme korkusu karşı tarafta da var. Çünkü sana karşı bakın onda iki tane kaybetme korkusu kartı çıktı. Sana karşı aslında merhamet ederken bir taraftan da aşırı bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor. Bu kıskançlık onun kafasında bazı kurguları yaşamasına sebep oluyor ve bu duruma istinaden inanılmaz derecede kendini boş, anlamsız ve bir taraftan da öfkeli hissediyor dedi. Şimdi aslında size karşı şu an direniyor olabilir, mücadele ediyor olabilir. Hayır, bu adımı ben atmayacağım, bu kıskançlık durumunu belli etmeyeceğim dediği, dayanmaya çalıştığı durumlar olabilir. Ama bu kişi size aslında saplantılı derecede bağlı. Yani ne kadar dayanmaya çalışırsa çalışsın bağlılık enerjisi çalıştırıyor. Ve iradesi dışında bir bağlılık enerjisi var. O yüzden önleyemeyecek ve atması gereken adımı atacak dedi. Evet sevgili Başaklar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.